Herkese merhabalar, BİM Market'in aktüel kataloğunu birlikte inceleyelim. İlk olarak 3 parça oluşan altın yaldızlı kaselerle başlayacağız, 25 TL fiyatı. 4 parça oluşan standlı baharatlık takımının fiyatı ise 30 TL. 6 parça oluşan Benante'den porselen çay tabağı setinin fiyatı 35 TL. Paşabahçe'den 12 parça oluşan çay setinin fiyatı 36 lira. Hisar Optima'dan 2 parça oluşan granit sahan artı tava setinin fiyatı 169 TL. 70 santim çapındaki ahşap yer sofrasının fiyatı 80 TL. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Kumtel'den beyaz renkteki cam set üstü ocağın fiyatı 499 TL. Kadınlar için farklı renk seçenekleri kışlık tunik gömlekler de var, 40 TL her birinin fiyatı. Farklı renklerde iki gözlü çekmecelerin fiyatları 25 lira. Oldukça şık bir görünüşe sahip 3 katlı modern ayakkabının fiyatı 249 TL. Kapaklı deterjanlıkların fiyatları 13 TL. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Mor renkteki emaye saklama kabı setinin fiyatı 90 TL. Kırmızı renkteki emaye çaydanlık setinin fiyatı 159 TL. Paşabahçe'den plastik kapaklı borcam tencerenin fiyatı 25 TL. 14 santim ebatında 6 parça oluşan dikdörtgen şeklindeki kayık tabakların fiyatları 40 TL. Benante'den bambu kesme tahtaların her birinin fiyatı 60 TL. Chefs markasına ait kek kalıpları var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 20 TL. Farklı renk seçenekleriyle metal kayık ekmekliklerinin fiyatları 13 TL. 3 parça oluşan yeşil renkteki saklama kabı setinin fiyatı 22,50. Şık görünüşe sahip cam lokumlukların her birinin fiyatı 20 TL. Chefs markasına ait çelik çaydanlık takımı var. Bu ürünün fiyatı 100 TL. Polo Smart marka farklı desenlerde akıllı tartıların fiyatları ise 70 TL. Chefs marka tek fiyat yanmaz yapışmaz ürünlerin her birinin fiyatı 20 TL. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan dijital mutfak tartılarının fiyatları ise 60 TL. Paşabahçe'nin 6 parça oluşan ayaklı kahve yanı su bardaklarının fiyatları 30 TL. La marka 6 parça oluşan ayaklı tatlı kaselerinin fiyatları 32,50. 37 santim ebatında metal yuvarlak şeklindeki tepsinin fiyatı 40 TL. Borcam baton kek kalıplarının her birinin fiyatı 16 TL.
Farklı desenlerde cam kesme tabloları var. Bu ürünlerin fiyatları 20 TL. Benante marka 9 parça oluşan kahvaltılık setinin fiyatı 90 TL. Glass in Love'dan 6 parça oluşan tatlı çerezliklerin fiyatları 40 TL. Glass in Love marka cam çaydanlığın fiyatı ise 119 TL. Casilda Home'dan 50-70 cm ebatında silikon elyaf yastığın fiyatı 19 TL. 150-150 cm ebatındaki örme masa örtüsünün fiyatı 10 TL. Kumtel markasına ait dikey ısıtıcı da var, bu ürünün fiyatı 279 TL. Paşabahçe marka şık görünüşteki 3 katlı cam saklama kabının fiyatı 30 lira. 1500 Watt çalışma gücüne sahip Fakir marka çay makinesinin fiyatı 249 TL. 2850 cc borcam yuvarlak tepsinin fiyatı 26 TL. Benante marka ayaklı baton kek tabağının fiyatı ise 50 TL. Kiwi markasına ait narenciye sıkacağı var. Bu ürünün fiyatı 80 TL. Benante'den kapaklı kahvaltılık setinin fiyatı 60 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 3000 cc iç hacimdeki borcam kasenin fiyatı 26 TL. Paşabahçe marka 37 cm ebatındaki ayaklı servis tabağının fiyatı 38 TL. 1000 Watt çalışma gücüne sahip Chef's Pro Blender setinin fiyatı 189 TL. Erkekler için siyah renkte termal işlik takımlar var. 70 TL bu ürünlerin fiyatları. Casilda Home markasına ait kanatlı kurutmalının fiyatı 129 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan petek üstü ısı yönlendirici aletin fiyatı 45 TL. 41 ile 45 numaralar arasındaki erkek trekking ayakkabılarının fiyatları 70 TL. Farklı renklerde saplı faraşlı fırçalar var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 14 TL. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle Chanel ev çoraplarının fiyatları 9,50. Farklı bedenlerde erkekler için kışlık gömlekler var. Ürünlerin fiyatları 40 TL. Telefon tutucu aletin fiyatı 2,50. Schwarz marka kulak burun kılı alma cihazının fiyatı 25 TL. Perilla marka ütü masasının fiyatı 199 TL. Dört gözlü çekmece düzenleyicinin fiyatı 25 TL. Farklı renk seçenekleriyle çift kişilik akrilik battaniyelerin fiyatları 70 TL. Sevimli Taşıtlar serisi kitapların her birinin fiyatı 2 TL. Kadın ve erkekler için polar pijama takımlarının fiyatları 60 TL.
Çocuklar için yapboz halıları var. Bu ürünlerin fiyatları 30 TL. Kumtel markasına ait fanlı elektrikli ısıtıcı aletin fiyatı 120 TL. Kadınlar için süper soft montların fiyatları 90 TL. 37 ile 40 numaralar arasındaki kadın gondol terliklerin fiyatları 25 TL. Mr. Green'den deterjan hazneli mopun fiyatı 90 TL. Farklı renk seçenekleriyle çocuklar için Velso patiklerin fiyatları 10 TL. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle lüks ev terliklerinin fiyatları 30 TL. Kadınlar için süper soft pantolonlar da var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 45 TL. Artcraft'tan kinetik kum oyun setinin fiyatı 20 TL. 80'e 180 cm ebatındaki kaymaz tabanlı yollukların fiyatları 80 TL. Perilla markasından iki katlı büyük boydaki kurutmalığın fiyatı 120 TL. Fakir Sport Blender ve sürahi setinin fiyatı 250 TL. Kız çocukları için pullu çantalar var. Bu ürünün her birinin fiyatı 25 TL. Fakir markasına ait buharlı ütünün fiyatı 299 TL. Kadınlar için farklı modellerde süper soft pijama takımlarının fiyatları 75 TL. Chef's marka 32 cm ebatındaki karnıyarık tenceresinin fiyatı 90 TL. Casilda Home markasına ait ütü masasının fiyatı 149 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Dijitsu marka 50 inç ebatındaki uydu alıcılı Smart TV'nin fiyatı 4000 TL. Gelmesi çok fazla ürünlerden biri olan 8 bölmeli çok amaçlı dolabın fiyatı 299 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadın ve erkekler için şemsiyeler var. Bu ürünlerin fiyatları 40 TL. 37-39 numaralar arasındaki kadın lüks peluş terliklerinin fiyatları 25 TL. Casilda Home markasından 3 katlı tekerlekli kurutmalığın fiyatı 169 TL. Arnica marka 750 Watt çalışma gücüne sahip elektrikli süpürgenin fiyatı 850 TL. Fakir yumurta pişirme makinesinin fiyatı 120 TL. Gelmesini siz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Erkekler için el çantaları var. Her birinin fiyatı 30 TL. Barbie öğretmen bebek oyuncağının fiyatı 60 TL. Kütahya porselenden 12 kişilik 51 parçadan oluşan rölyefli ve fileli porselen yemek takımının fiyatı 479 TL. Fakir Atria elektrikli süpürgenin fiyatı 699 TL. Farklı modellerde Velsoft nakışlı cüzdanların her birinin adet fiyatı 10 TL. Kumtel marka duvar tipi cam davlumbazın fiyatı 515 lira.
Martı'dan çocuklar için koparmalı boyama kitapları var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 4.50. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.